Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Almanya'da 2025'ten itibaren çocuk parasında artış yaşanacak. Buna göre çocuk başına aylık 255 euro ödenecek. Almanya Federal Aile Bakanlığı aileleri ve çocukları desteklemek amacıyla bütçesinde önemli bir artış yapmayı planlıyor. Yaklaşık 14,44 milyar euro olarak belirlenen bütçe geçen yıla göre yaklaşık %4 oranında bir artış temsil ediyor. Bakanlık bu bütçeyle örnek olarak çocuk yoksulluğuyla mücadeleyi finansal olarak destekleyecek. Dikkat çekici bir diğer konuysa çocuk parasındaki artış olacak. Almanya Federal Hükümeti 2025 bütçesinde çocuk parası ödemelerinde de bu noktada artış planlıyor. Ailelerin çocukları için alacakları destek aylık 255 euro olacak. Bu da yıllık 60 euroluk bir artış anlamına geliyor. Ayrıca çocuklar için çocuk vergi muafiyeti de yıllık 60 euro arttırılacak. Hangi seçeneğin aileler için daha avantajlı olduysa mali yıl sonunda vergi dairesi tarafından değerlendirilecek. 2025 itibariyle çocuk sayısına göre aylık alacakları çocuk parası miktarları ise şu şekilde, onları söyleyelim hemen. Bir çocuk 255 euro, iki çocuk 510 euro, 3 çocuk 765 euro, 4 çocuk 1020 euro, 5 çocuk 1275 euro, 6 çocuk 1530 euro, 7 çocuk 1785 euro, 8 çocuk 2040 euro, 9 çocuk 2295 euro, 10 çocuk 2550 euro. Konuyla ilgili yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.